Sizlerle Stickmenin üçüncüsünü çekeceğiz. Açın artık. Açın. 10. seviyedeyim. Liderlerin kralıyım. 10.450. Elmas kupa. Yuh la yuh. Haftanın top. Lider. Aa, azıcık oynamış oyunu. Sen beni yeneceğini sanama. 10.000 puana gelmiş o. Ben asla geçeceğiz. Sevdiğim oyunu oynarım ilk önce ben. Şey git şuradan git. Ha şöyle öldürdüm. Ah, Zırto kazandı. Futbol, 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 futbol. Al şu topu. Ben takımdaki sarı. Çekil. Ya aslında arkadaşlar yeşil sarı. Çünkü ben renkleri değiştirdim. Yeşil sarı sarı yeşil. Yeşil bana topu ver. Ne ettin ya? Bir de biz ne zaman gol attık? Ya topumuzu sakın size vermem. Ya ver şu topu ya. Ne tarafa attı bir de kaleci ya. Bizim kaleci arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutun. <laughs> Şaka yapıyorum, unutmayın. Şöyle topu aldık, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Attık golümüzü. Şöyle arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İkinci kez dişim bak. Daha 24 abonem. Bam. Aldık, almadık, alamadık. Kaleci tuttu bizim. Şuraya gidiyoruz. Zırto topu aldı. Gol. Size ilk kere yarışı göstereceğim. Şu harita olsun. Ben bunda eskiden iyiydim. Niye böyle oldu artık? Ha böyle. A şöyle, şöyle. Şuradan böyle. Birinci turumuzu attık. Üçüncü turumuzu atarsak ilk önce ben kazanacağım. Ne? Sarı benim peşimde. En sarı sen bana gelemezsin sarı. En sarı yeşil de doğru ya. Yeşil hadi gelemezsin bana yeşil. Gelemedi, oh canıma değsin. Geldi yeşil yeşil. Oh kazandım. Kaç puandayım? O beni asla geçemeyecek. 1600.
Şu dinozor oyunu. Arkadaşlar. Ay. Böyle, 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 ay. Şöyle, böyle, a böyle, a şöyle, şöyle. Siz ölün. Ha bunlar eskiden çok kötü oynuyordu. Niye azıcık iyi oynuyorlar? Botlar çok iyi, çok kötü oynardı. Şimdi oldu. Zırto. İsmimi değiştireceğim. Zırto. Zırto Mehmet olsun. Çünkü en sevdiğim benim ismim Mehmet. Mehmet Akif normalde isim. En arkadaki Mehmet. <laughs> Bu şey olsun Akif. Zırto Mehmet. <laughs> Ay şuradaki bütün renkleri alabilirim. Başka renkler gelmiş sanki oyuna. Neyse hadi biz başlayalım. Tank olmasın. O en sevmediğim. Bim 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 pup pup bim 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 pum pim pim bim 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 bi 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 bi. Çekilin önden. Arabamız geliyor. Araba diyorum. Roket mi ne işte, ben adını bilmiyorum. Bip bip bip. Bip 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 bip. Bip bip bip. Zıplama tuşu olsaydı keşke zıplardık. Ha şöyle, a böyle. Böyle, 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 a böyle, böyle. Niye bütün oyunlarda üstten göstermek zorunda ya? Alttan gösterse ne olur? Alttan göstersin. Bana ne, bana ne? Alttan göstersin. Niye ekranı yukarıdan göstermek zorunda oyun? Zırto Mehmet. Kaç puan? 700. Rütbe. Bunların da rütbesi yok. Oyunun birincisi benim. Bip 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 bip. Öyle, şöyle, şöyle. Ya şurada demek demiştim.
De eğer öldüğümde tekrar başlatacağım. <laughs> Yani taraftan gideceğiz. Ama böyle yukarı aşağı yukarı aşağı aşağı gideceğiz. Küçük küçük. Ben nasıl öldüm? Arkadaşlar. Adam çık ya da. O bip bip bip. Diranit. Dinamit. Dinamit. Diranit. Dinamit yani. Al şu mavili. Mavili bomba bende değil, sende. İlla bende olmak zorunda mı? Bip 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 bip. Yeşil gel buraya. Bip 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 bip. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bip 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 bip. Bir de niye her zaman bende bomba çıkmak zorunda? Al şunu. Yeah. Ay, ay, ay. Ay Zırto Mehmet. Hatta dur bir şey yapacağım. İsmimi şöyle değiştireyim. Zırto Mehmet Akif. İsmim Mehmet Akif olduğu için bir de Mehmet Akif ismini koyacağım. Sonra Akif ismi. Akif. Akif. Zırto Mehmet Akif. Ak. İf. Şu dinamit oyununa bakayım. İsmim yanlış yazılmış. Düt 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 düt. Bak yeşil burada, bak yeşil, bak yeşil orada, bak bak. Bak çok güzel bir yeşil varmış. Tarhana çorbası yeşil. Sen gelene kadar ben de oynayayım. Gel buraya, al şunu. Patla yes. Burada Mehmet Ak. Ya hadi ya, 11. seviyeye gelmem lazım. Bip bip bip. Şu oyun. Sizi patlatacağım. Bombamızı alalım. Bam. Yeşili vurduk. Bam. Bir tane daha yeşili vurduk. Bam. Yeşil bitti zaten. Oy mavi isabet. Ben yeşil sarıya vuracaktım. Ay. Bam.
Çık bana ne ya, bana ne? Kupala. Tam dolma. Her şeyi bilen. 500 mini oyun oynuyor. Ben kaç tane mini oyun oynadım? 272 tane. En sevdiğim oyun. Şarkı. 30 mu bir tek ya? Başka bir görev tatlış. Ona tutkunu. Sen yap. Maksimum seviyeye ulaş. Maksimum seviye kaç? Soygun. Bam. Aç artık. Şuradan bir tane soygun çalalım. Soygunumuzu aldık. Gidiyoruz koyduk. 1 liram oldu. Ya o kadar parayla benim 1 liram mı olur? 2 liram oldu. Şaka yapıyorum, bu lira değil. Kaç tane aldığımızı gösteriyor. Ben öylesine dedim. Hem de bilerek. Komiklik olsun. Param gitti. Ya mavi 3 oldu. Haksızlık. Mavi sen geçemezsin. Sen geçemem. Ya bana ne, mavi kazanmayacak. Bip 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 bip. Mavi öl orada ezilin. Bir tane aldık. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Kaçamıyoruz, kaçamıyoruz, kaçtık. Hop arabalardan sıyrılayım. Bu sefer oynadığımda hiç ölmedim. Hop hop mis gibi geçiyoruz işte.
Şırap şırap bap şırap şırap bap. Bap şırap şırap bap şırap şırap bap şırap şırap. Bap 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 şırap şırap bap şırap şırap bap. Hadi bari son bir tane alayım. Ya. Olmadı. Ama kazandım en azından. Oyun. TNT. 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 Gitmedi ki, gitmedi ki. Haksızlık, gitmedi. Arkadaşlar. Al şunu. TNT. TNT. Ne tarafı baktın? TNT. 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 T. Ah! Gitmedin ki ya. Bana ne? TNT. Da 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 dam. TNT. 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 TNT diyor arkadaşlar. Bam. Yes. Bir şey yapacağım. Şunu. Tamam. Top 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 top. Gerçek ismimi koyacağım. Kif. Tamam. Akıf yazısı oldu. Neyse boş ver. Şu oyunu bir kez daha. Au! Şırap şırap bab şırap şırap bab şırap. Şırap üç kişi nasıl sıcak. O ikisini de öldürdüm. Şırap şırap bab şırap şırap bab. Bab bab. Yeşillen biz kaldık. Yeşillen biz.
Biz. Ben oraya nasıl yetişeyim ya? Ne saçma oyun. En baştan. Bab şırap şırap bab şırap şırap bab. Bab bab. Çık, çık. Başka yer yok. Sizi öldürdüm ne güzel. Şırap şırap. Şırap şırap. Yes zırt Mehmet Akif. Ay son iki tane oyun ya da üç tane oyun oynarsak 11. seviyeye ulaşacağım. Bab şırap şırap bab şırap şırap bab. Bab bab bab. O ikisini de öldürdüm. Sarıyla biz kaldık. Bam. TNT bam. TNT bam. Benim parmağım niye böyle siyah oluyor? Niye böyle oluyor ya? Dur arkadaşlar 2 dakika oynayacağım. Heh, tamam. Tabletim şarjı ne ara 15 oluyor ya? TNT TNT bam. Bab şırap şırap bab şırap şırap bab. Bab bab bab. Au! Beni öldüren tek Türkler. Dada bab şırap şırap bab şırap şırap bab. Bab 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 bab. Bab şırap şırap 4 kişi oraya sığmaz. Bam. Dördüncü oyuncu nasıl kazanıyor? Tekrar. Bab şırap şırap diğer karakterlere de isim yapacağım ama yapmayacağım. Onlar düdük gibi oyun. Bab şırap şırap bab şırap şırap bab. Bab bab bab. 3 kişi oraya sığmaz. Bam. Bam. Yes baby. Son bir tane oyun kaldı. Bab şırap şırap bab şırap şırap bab. Arkadaşlar. Ya. Bam. Bab şırap şırap bab. Şırap şap bab. Şap şap bab. Bab şap şap.
Bab şırap şırap bab. Şırap şırap bab. Oh mavi. Oh mis gibi. Oh gidiyoruz tava. Da. Yes Mehmet Akif. Yes, şimdi seviyemizi atlayabiliriz. Şanslı dilenci. Ben dilenci mi oldum? Ne alaka? Bir tane renk alacağım. Şunun sarı olması lazım. Tamam şimdi oldu. Şimdi oldu. Futbola bir bakacağım. Sarı benim takımda. Ha. Şimdi doğrusu oldu. Şimdi maviyi benim takımımda yapacağım. Dur bekle. Aç. Evet. Futbola girince bakalım takımımda mavi olacak. Yes. Mavi çok iyi bir fikir. Ya hak. Ya hak. Böyle kaçınırlar. Bam. Da. Bab şırap şırap bab şırap şırap bab. Bab bab bab. Beni bir salın. Oo, şimdi istediğim gibi şöyle gol atabilirim. Bam. Al şu topu. Al şunu. Şu topu al. Ya mavili çekil ya. Al şu. Ya Rabbim. Bab şırap şırap bab. Al. Ne taraf attım? Onlar bot ya. Ya mavili at o zaman hızlı hızlı ya. Atana kadar aradan 10 dakika hiç. Şu yine bu oyunu bir oynayalım. Bab şırap şırap bab şırap şırap bab şırap şırap. Bab şırap şırap bab şırap. Acaba en sonunda ölüm mü gelecek? Yani ölüm seviyesi mi? Ne alaka? Ama hakikaten çok alakalı. TNT Mehmet Akif. Bab şırap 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 şırap. Şu oyun. Tıklama oyunu. İki parmakla, iki parmakla. Tıkla tıkla. Bir parmakla.
Şu an sürekli tıklıyorum. Oo, ne önde gitti. Dur arkadaşlar, size parmağımın nasıl siyah olduğunu göstereceğim. Zaten video bitecek. Kamera. Evet, tamam. Bakın bak. Bak şu. Şu parmağım. Neyse hadi size. Bay bay.